Efendim merhabalar, bendeniz Ogi Bey. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz, afiyetlisiniz inşallah. Efendim bugün sizlerle beraber bir nevi geçen gün yayınladım, yani geçen günlerde yayınladığım PlayStation Plus videosunun devamı olan bir video ile karşınızdayım bugün. Şimdi sağ olsun bir arkadaşımız şurada bir yorumda bana şunu belirtti. PlayStation Plus'ın 15 günlük denemesi kaybolmuş ortadan yani. Bayağı kayıp. Nereye gitti bu 15 günlük deneme bilmiyoruz. Yani yeni PlayStation alırsanız PlayStation Plus'a herhangi bir şekilde para vermeden deneme imkanınız yok şu anda. Anca bir iki günlük ya da iki günlük falan filan ya da işte hafta sonu ücretsiz olursa anca o zaman girip deneyebiliyorsunuz. Onun haricinde şu anda bir yönteminiz kalmadı. Ben de bunu kendim bir kontrol edeyim dedim yani. Allah Allah dedim, hani niye PlayStation Plus'ın deneme sürümü kaldırıldı diye bir anda baktım. Dedim acaba yine bize has bir şey mi? Yine bizi mi kopartıyorlar? Yine işte şu Amerika'nın işi mi artık bunlar? Nedir bilmiyorum. Ama sadece bizlik bir durum değilmiş. Daha büyük bir olay var diyeyim. Efendim şöyle. Şimdi PlayStation Plus sayfasına baktığınız zaman PlayStation Store'da gördüğünüz üzere işte PlayStation Plus'ta verilen oyunlarımız var. PlayStation Plus üyelerinin kullanamadığı %25 indirim var. Saçma. 12 aylık var. 3 aylık var, 1 aylık var, 15 günlük deneme kayboldu. Şimdi ben dedim ki acaba bu benle alakalı bir şey mi yani? Hani ben kullandım ettim, acaba o yüzden mi gözükmüyor diye. Ama hayır. Genel olarak yok PlayStation Plus'ın 15 günlük üyeliği. Dedim peki bir tek bize mi has bir şey bu? PlayStation Plus'ın Reddit forumuna girdim ve şöyle birkaç şeyle karşılaştım. No PS Plus free trial US. Did Sony completely remove it from the US stores diye bir başlık atılmış. Ve evet, Sony PlayStation Plus'ın 15 günlük deneme sürümünü, denemesini yani kaldırmış. Ve şu anda yavaş yavaş diğer ülkelerde de kaldırılıyor. Gördüğünüz üzere yani Amerika'da da yok. Avrupa'daki çoğu ülkede yok. Türkiye'de de yok. Yani iş kaldırmaya gelince ortadan hemen ilk bizde gidiyor. <laughs> Yani onu belirteyim. Başka bir şeye de baktım ben. Avrupa'dan yani yine yazılmış. Bu da İspanya'daymış hesabı arkadaşımızın. 14 günlük trial'ı kullanmadım fakat subscribe tuşu, yani girip yine 14 günlük şeyi kullanamıyorum diyor. Ve yani yok oldu ortadan gibisinden. Ve buradaki arkadaşımızın da dediği gibi aslında şurada yakından bakarsanız okuyabilirsiniz. PlayStation Plus'ın 15 günlük deneme sürümünün esas kaldırılma sebebi şu. Herkes çünkü sürekli yeni hesap açıp tekrar tekrar o 15 günü kullandığı için, ki yakın zamanda Nintendo da yüksek ihtimalle böyle bir şey yapacak Switch Online için.
Bundan dolayı 15 günlük deneme kaldırıldı. Peki ne yapacağız şimdi biz? Eşek gibi para <laughs> vereceğiz. Yani mesela bakın burada yazmışlar. İngiltere'de hala var gözüküyor. Mesela 15 günlük ama lakin sadece dediğim gibi 1-2 ülkede değil, birçok ülkede işte Hindistan'dır vesaire falan filan hepsinde yavaş yavaş Sony kaldırıyor bu işi. Ve dediğim gibi yine herkes hesap açıp bedavaya denediği için artık bu duruma bir dur demek zorunda kalmışlar. Şimdi buradan sonra Sony ne yapar? Onu ben de tam bilemiyorum. Benim tahminim şöyle bir şey olabilir. Ya cihazla beraber bir PlayStation Plus üyeliği verilebilir. Ki ben yalan söylemeyeyim, PlayStation 5'in yanında bir aylık PlayStation Plus kodu gelse memnun olurum. Bir zahmet yani PlayStation 5'inizi alacağız. Bu saatten sonra 4 ya da 4 Pro'nun içerisinde ben herhangi bir şekilde PlayStation Plus üyeliği kodu falan geleceğini zannetmiyorum. Bundan sonra. Ki bunu bile kaldırmışlar sahne. Ama PlayStation 5 ile beraber kesinlikle PlayStation Plus denemesi verilmeli. Çünkü genel olarak da hatta bu PlayStation Plus'ın Reddit forumunda bile insanlar memnun değiller. Hatta çoğunluk Game Pass'e karşı PlayStation Now'a yüklenmesini istiyor Sony'nin. Hani PlayStation Plus'ı siktir edin, ortadan kaldırın. Herkes PlayStation Now'u kullansın falan diye. Bu yüzden umuyorum ki PlayStation Plus denemesi adı altında başka bir yöntem ortaya çıkar diyeyim. Yani başka bir şekilde bunu deneyebiliriz. Ha ben tabii benlik denenecek bir durum yok da. Yani şimdi yeni PlayStation 4 almış bir adam niye PlayStation Plus'a durduk yere para versin? Çünkü ne olduğunu bilmiyorsun. Yani bir aylık durduk yere siz hiç denemediğiniz bir servise para verir misiniz? Vermezsiniz. Hani Spotify'ın bedavası olacak ki gidip premium'una para vereyim. Benim <laughs> verdiğim gibi. Dediğim gibi umuyorum ki PlayStation 5 ile beraber birer aylık kodlar gelir. Benim tahminimce öyle olur Sony'nin. Yani ben öyle yapacağını zannediyorum. Yani efendim kısacası aklınızda bulunsun. Şu anda 15 günlük denemek isterseniz PlayStation Plus'ı deneyemeyeceksiniz. Hani haberiniz olsun. Efendim bu video böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle hani haberdar olmanızı düşündüğüm konular olduğu sürece ben bu tarz videolar çekmeye devam edeceğim. Merak etmeyin. Size de nacizane yorumumu belirteceğim. Efendim bana katıl tuşuna basarak destek olan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.